Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Ahmet Savaşan, geçtiğimiz hafta gerçekleştirilen Antalya Turizm Fuarı'nda Kuzey Kıbrıs'ın sağlık turizmi olanakları konusunda bir sunum yaptı. Savaşan, ülkenin tatil, sağlık, spor, kongre, inanç, eko gibi pek çok alanda yarattığı seçeneklerle turistlere alternatif bir turizm destinasyonu sunduğuna dikkat çekti.
Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Ahmet Savaşan, Antalya Turizm Fuarı'na katıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni temsilen fuarın Workshop Organizasyon Komitesi üyeliği görevini üstlenen Savaşan, Kuzey Kıbrıs'ın sağlık turizmi olanakları konusunda yaptığı sunumda, Kuzey Kıbrıs'ın turizm ve yüksek öğrenim alanlarında nüfusun 3-4 katı turist ağırlama başarısını gösteren bir devlet olduğuna dikkati çekti. Ahmet Savaşan, ülkenin tatil, sağlık, spor, kongre, inanç, eko gibi pek çok alanda yarattığı seçeneklerle turistlere alternatif ve kıymetli bir turizm destinasyonu sunduğuna, eğitim turistleriyle birlikte 1 milyon 200 binden çok turisti ülkede ağırlamayı başardığına vurgu yaptı. Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Savaşan, bireysel deneyim yaşamayı, halkla daha çok paylaşımda bulunmayı isteyen ve bunları yaparken sağlığını koruma ve geliştirme arzusunda olan yeni turist profilinin isteklerini dikkate alan, Kuzey Kıbrıs'ın her geçen gün nitelikli turistler tarafından daha fazla tercih edildiğini kaydetti.